Merhaba, benim adım Selim Armada. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim, beni anlaman gerek. Yeni bir program ve yeni tantana ama eskisinin aynısı yine manzara. Karşımda yetenekli onca kişiyle yine karşınızdayız ama farklı bu konsept. Bu işin yakasını bırakmayacağım çünkü benim vasıflamam gerekiyor belki de son kez. İzlemek isteyeceksin belki birçok kez, belki iki kez ya da 5 ya da 10 kez. Hayatın çizgisinden sapıyoruz, sen de gelip bu monoton hayatında farklı bir yol seç. Muhabbet koyu bugün daha derin olamaz. Hiç kimse bugün gelip keyfimizi bozamaz. Lafı fazla dolandırıp bunaltmayacağım seni, hadi kemerine bağla ve başlayalım o zaman. Merhaba sevgili izleyenler, Vasıfsız Rapçi Ramazan özel programındasınız ve Vasıfsız Rapçi sizleri en iyilerle buluşturmaya devam ediyor. Bugün karşımda Tanerman var. Tanerman, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Çok fazla yol gittik. Beni de arabanla birazcık gezdirdin. Teşekkür ediyorum. İlk kez bir rapçiden bir faydası dokundu bir rapçi abimizin.
Hiç önemli değil.
Çok teşekkür ediyorum Tanerman'a buradan beni arabasıyla gezdirdiği için. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. İlk soruyu tahmin etmek ister misin?
Çok hızlı oldu.
Çok mu hızlı oldu?
<laughs> Ya ya. İlk soru Tanerman kimdir diye başlıyoruz.
Tanerman kimdir? Evet. Buyurunuz.
Aynen. Tanerman yani 1990'da doğdum. Herkes bir doğum tarihiyle başlıyor çünkü.
Evet tabii.
Aynen. 1990'da doğdum İstanbul'da. 10 yaşıma kadar İstanbul'da büyüdüm. Ondan sonra Ankara'ya taşındım ailemle. Ve geçen seneye kadar da Ankara'da yaşadım ve Bilkent Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okudum.
Hı hı.
Onun üzerine yüksek lisans yaptım. Daha çok Ankara'da müzik yaparken bir yandan da eğitim öğretim hayatımı geçirmiş oldum. Ve geçen sene itibariyle de aslında İstanbul'a geri döndüm. Biraz aileye de birlikte oldu yine.
Hı hı.
13-14 yaşlarımdan beri aslında müzik yapıyorum. Müzik prodüktörüyüm. Beat yapıyorum ve yani o yıllar 2007-2008 yıllarından beri birçok rapçi arkadaşımla birlikte müzik yapan bir kişiyim, DJ'yim, çalıyorum gibi gibi gidiyor.
Bir yayıncılık geçmişin de var galiba.
<laughs>
Onu da senden istiyorum.
Tamam, o okul dönemimde aynı sizler gibi ben de okulumun amatör öğrencilerden oluşan radyosunda prodüksiyon birimindeydim. Hem partilerinde, organizasyonlarında çalıyorduk hem de bir takım programlarda görev almışlıklarımız var.
Daha önce kimleri konuk aldınız?
<laughs> Senin almadığın birkaç insan deyip seni kıskandırıyor.
Öyle mi? Ya.
<laughs>
<laughs> O zaman o kişileri de istiyorum sizden. Teker teker alacağım.
Hadi bakalım görelim.
Tamamdır.
Beni geçersin.
Peki benimle ortak konuklarınız oldu mu daha önce?
Arts'ı aldık.
Sadece Ars mı?
Aynen, aynen.
Peki Ars'la hala arkadaş mısınız?
Tabii canım.
Bayağı uzun bir arkadaşlık yani.
Yani üniversite dönemi. Yani 2008'den 9'dan beri tanıyorum.
Hı. Bu yayını 2008'de mi yapıyordunuz?
2010 falan galiba, tam hatırlamıyorum yani.
2010. Şimdi yıllara bu kadar girmişken 2024 ile ilgili bir adet anekdotumuz var.
2010 falan. <laughs>
Peki nedir?
Evet, buyurun sorun.
Kanye West. Kanye West, <laughs> tamam soruyorum, hazır mıyız?
Sor. Sor.
Tamamdır. Bile bile lades şu anda sevgili izleyenler. Aslında çok fena faka bastım ama yine de durmak bilmiyorum ve bile bile ladese yürüyorum.
Evet.
Soruyorum. Şimdi Kanye West 2024 kampanya direktörüsün.
Evet.
Kampanya direktörü nedir? Öncelikle bunu öğrenelim.
Evet, çok güzel. Ya bu tamamen bir geyik aslında.
Hı hı.
Yani ben Kanye West'i çok seviyorum. Benim hem müzikal hem de genel idollerimden bir tanesi. Onun da aslında Amerika'da bir geyiği var. 2024'te başkan adayıyım gibisinden.
Hı.
Tabii bunun yani ciddi mi gerçek mi yoksa espri mi ya da bir pazarlama çalışması mı, herkes spekülasyon yapıyor. Ben de hani Kanye West'i inanılmaz seven ve genelde Instagram'da sürekli geyiğini yapan biriyim. Ve sürekli böyle çıktığı şarkılar, abuk haberleri veya ne olursa olsun onlarla ilgili paylaşım yapıyorum. Ondan sonra da böyle çok yorum alıyordum. Ulan sen herifi kendinden çok pazarlıyorsun bilmem ne falan gibi. Öyle olunca ben de dedim ki ben Türkiye direktörüyüm adamın.
Onlar da yediler mi?
Ondan sonra <laughs> hayır, ondan sonra dedim bu o kadar çok yaptıktan sonra dedim ki yani Instagram'da herkes çok ciddi şeyler yazıyor ya biyografisine.
<laughs> Evet.
Şu bu bilmem ne, bilmem ne and bilmem ne, fashion blogger, bilmem ne stylist falan filan böyle yazıyor yazıyor, influencer falan.
Aynen.
Ben de işte hani müzik prodüktörü falan yazıyordu. Onun yanına bir de 2024 Kanye West Türkiye Başkanlık Kampanya Direktörü diye yazdım. Tamamen geyik veya sevgili vasıfsız Selim Armada Öner kardeşimiz de buna inanmış.
Hı hı. Ben de yedim.
Yapacak bir şey yok.
Maalesef, maalesef inandık. Gerçekten de utanıyorum şu anda. Hangi kameraya utansam bilemiyorum. 3 ayrı kameraya utanıyorum şu anda. Peki Instagram'da bu kadar ciddi şeyler paylaşıyorsun. Yani hiçbir fotoğrafında gülmüyorsun ama gerçek hayatta böyle değil misin yani? Bayağı gülüyormuşsun. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Tabii tabii.
Neden gülmüyorsun fotoğraflarda?
Ya bilmiyorum, olabilir.
Fotojenik mi olmuyor?
Yani çok böyle alıştığım bir şey değil. Hani herhalde böyle cool fotoğrafları daha çok seviyorum. Yani gülerken de elbet bilmiyorum var mı? Vardır ama ya da ben koymuyorum belki onları.
Ben bayağı baktım, yoktu ya. Bayağı baktım.
Ama şey ya ben normal hayatta bayağı genelde eğlenceli takılırım yani.
Belli zaten yani. Bu arada Kanye West için kaç oy topladınız?
Valla hiçbir işe yaramayacak bir 200 oy var arkamda.
Öyle mi?
<laughs> Tabii tabii.
Artık 201 ben de veriyorum.
<laughs> Güzel güzel.
Amerikan vatandaşlığı ayarlarsanız bana gider oyumu kullanır dönerim. Bu kadar Kanye West'e duyurulur buradan. Kanye West de sizi seviyor mu? Siz onu çok seviyorsunuz.
Umarım seviyordur.
<laughs>
Ama bizi sevmesi önemli değil. Biz bu yola baş koyduk.
Değil mi? Bu yola baş koydunuz. Tebrik ediyorum sizi gerçekten de. Bir siyasetçi ağzıyla konuşmaya da bayağı alışmış Tanerman. Şimdi bu kadar ciddisin dedim ama aslında eğlenceliymişsin.
Aynen.
Peki meslek hayatında da eğlenceli anılar oluyor mu? Ya da bazı rapçi arkadaşlarla, rapçi abilerimle eğlenceli işler yaşıyor musun?
Ya tabii ki hani zaten gündelik hayatın yani vazgeçilmezi. Bir de bizim yani şöyle diyeyim, çoğunlukla bizim yaş grubu içinde insanlarla çalıştığımız için zaten yani bu işin eğlence olmazsa olmazı.
Hı hı.
Ben sadece şeyi ayırırım. Yani eğlenceyle sululuk ve hani işten kopma bambaşka şeyler.
Hı hı.
Ya ben her zaman çalışmayı, üretmeyi seven biriyim. Yani yoğunlaştığın anda yoğunlaşman gerekiyorsa hani o an ille de sürekli espriler dönecek diye bir şey yok. Yani yoğunlaşırsın, işi yaparsın, sonra yine çok eğlenebilirsin. Yani ben ikisini ayırmayı becerebildiğimi düşünüyorum. Yani tabii ki de sürekli bir eğlence havası oluyor ama iş yani iş yapılması gerektiği zaman da iş.
Hı hı. Peki iş yaparken de bisiklet sürüyorsunuz. Bu uzay klibinde de gördüğümüz gibi. Bu arada hayırlı olsun, 1 milyon oldu uzay klibiniz.
Teşekkürler, yepyeni oldu.
Peki klip çekim aşamaları nasıldı? Eğlenceli miydi?
Ya yorucu, klişe bir cevap ama yorucu çünkü gerçekten yorucu.
Yani evet.
Klip çekimleri Kıbrıs'ta yapıldı.
Hı hı.
Biz hani farklı bir yer olsun, güzel farklı görselleri olsun, insanların çok da görmediği burada belli başlı yerler olsun diye düşündük.
Hı hı.
Ve Kıbrıs'ta bazı tanıdıklarımız vardı. Yönetmenimiz Gökhan Bartu Yüksel de Kıbrıs'ta bazı bağlantıları vardı.
Hı hı.
Öyle olunca buraya gittik ve burada çektik. Hani tabii ki Kıbrıs'ı mükemmel biz bilmiyorduk. Bizi orada bilen arkadaşlar şurası güzel, burası güzel diye götürüyordu ama yolculuk zordu çünkü Kıbrıs'ta böyle her yer işte yani bir yere gidiyorsun sonra 40 dakika bir yere gidiyorsun.
Hı.
30 dakika bir yere gidiyorsun. Küçük küçük böyle yerleşim bölgeleri çok çok. Öyle olduğu için belli bir yolda şeye gidiyor. Zamanda yola gidiyor. Yorucuydu. O yüzden bir de gün battı mı bir şey çekemiyorsun. Bizim klip tamamen güneş üzerine kurulu.
Evet.
O yüzden yani 2 günde böyle haldır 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 çekip döndük.
2 günde bitirdiniz yani, değil mi?
Aynen yani toplam 3 gün kaldık diye hatırlıyorum.
Daha fazla uzamadı.
Aynen o şekilde.
Eda Gülen'i görüyoruz, Tankurt Manas'ı görüyoruz ve dövmeli bir abi görüyoruz gerçekten de.
Aynen. Aynen.
Kaç kişiydiniz peki?
Ya buradan oraya giden 5 kişiydik sanırsam. Çünkü Eda için saç ve makyaj ekibi de vardı.
Evet.
Ondan sonra ama orada bizi karşılayan başka bir ekip de vardı orayı bilen. Yani toplamda 8-10 diyebileceğim bir kişi sayısı.
8-10 kişiyle böyle güzel bir iş çıkarttınız ve karşılığını da almaya başladı. 1 milyon olmuş.
Teşekkürler, evet.
Tekrar tebrik ediyorum.
Aynen, sağ olun.
Daha önce tebrik etmiştim.
Sağ olun.
Şimdi şarkıyı dinledim. Gerçekten güzel.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla sen sadece rap tonları kullanmıyorsun. Her türlü müzik tarzı var galiba sende.
Hı hı.
Nelere yatkın elin?
Ya şöyle, ben aslında bu böyle tarz karmaşalarını çok, yani tarz karmaşaları, tarz muhabbetlerini çok sevmiyorum ama hani ben Hip hop temelli bir müzik yapıyorum. Ne yaparsam da öyle yapıyorum ama hip hop'un hani bazen öyle bir şey yaparsın ki yani çok alışılageldik hip hop hip hop olur.
Hı hı. Evet.
Bazen hip hop'un bir dalına doğru daha çok kayar. Bazen yeni bir türüne daha çok kayar. Bazen minik başka bir müzik tarzıyla birleşim gösterir. Böyle kaynaşmıştır falan. Yani ben tabii ki ne yani bu şarkıya özel aslında hani baktığında çok fazla tartışıldı bu konu. O yüzden biraz bu konuyu açtım.
Hı hı.
Bu şarkının tarzı ne? Herkes çünkü onu çok böyle konuşup konuşup duruyor.
Evet.
Ya bu pop mu değil mi, trap mi, hip hop mu falan gibi. Ya ben takılmıyorum ama yani biliyorum ki hip hop temelli ve dünyada baktığınızda bu tarz müzikleri hip hopçılar yapıyor.
Evet.
Rapçiler yapıyor, hip hop prodüktörleri yapıyor. Ben de bu tarz daha Türkiye'de çok da olmadığını da bildiğim için farklı bir şeyler yapmak istedim. Ama hem bireysel olarak elektronik müziği özellikle dinleyen ve hani müziğime de bir şekilde katmaya çalışan biriyim yer yer. Rock müziği de severim ama hani onun tınılarıyla çok, çünkü dijital bir ortamda olduğumuz için çok da böyle müziğime katıyorum diyemem.
Hı hı.
Ama daha çok böyle hip hop'u, trap'i veya hip hop temelli işleri biraz daha elektronikle harmanlıyorum. Elim biraz daha onlara yatkın.
Senin için birinci sırada hip hop var. Peki ikinci sırada ne var?
Tabii.
Rock mı yoksa elektronik müzik mi?
Ya çocukluğumdan ötürü aslında rock var da son dönemden yani son 5 yıldır falan aslında daha çok elektronik var.
Hı hı.
Yani bu seçemedim diyeyim.
Ben de çocukluğumda çok rock müzik dinlerdim biliyor musunuz? Ondan sonra rap'e bir döndüm, bir daha da bırakamadım.
<laughs> Öyle mi?
Yaşım 21, sizin yaşınız 28.
8 aynı.
28 yaşındasınız ve bu işten artık para kazanıyorsunuz değil mi? Artık bu iş sizin mesleğiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yanında peki başka bir meslek var mı yoksa sadece prodüktör müsünüz?
Ya şöyle ben aslında yani bir yandan mesleğimi yapıyorum diyebilirim. Çünkü şöyle eskiden gelen yani bu işler daha büyümeden gelen aslında benim bir orkestra adında bir oluşumumuz var arkadaşlarımızla ve biz bilgisayar mühendisliğinden mezun olduğumuz sürede iPhone'lara oyun yapıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kendimiz okul projeleri diye çıktı. Sonra böyle ya gerçekten boş vakitlerde falan yapalım diyerekten 3 kişi birleşip aslında böyle bir oyun stüdyosu kurmuş olduk. O benim hayatımda aslında devam ediyor. Çok da hani şeyle bir alakası yok.
Hı hı.
Prodüktörlüğü, müzik prodüktörlüğünün geliri veya bilmem nenin dışında bu benim yapmayı sevdiğim ve hani bir şekilde geçmişten devam ettirmek zorunda olduğum. Çünkü oyunlar oynanmaya devam ediyor.
Hı hı. Tabii.
<laughs> Ve sürekli update çıkmanız gerekiyor gibi hani sürekli iletişim halinde ve o ekiple de aslında çalışır haldeyim. Hani kurumsal olarak bir yerde çalışma bir işim yok ama böyle bir ekiple yaptığım, ürettiğim böyle bir tarafım var.
Peki bir sürü oyun çıkıyor şimdi Android'lerde ya da başka...
<laughs> Konu bambaşka bir yere gitti şu an.
Heh, yok yok, <laughs> çok güzel bir yere geleceğim şimdi.
Tamam.
Bunları sizin ekibiniz mi yapıyor yoksa?
Çünkü bizim sürekli reklamlarla karşımıza çıkıyor.
Ney?
İşte klanların savaşları, bilmem nelerin dövüşleri.
Yok, onlar değil. Onlar değil.
Yok, onlar size ait değil mi?
Ya, onlar bize ait değil. Buradan o zaman söyleyeyim ne bize ait.
Hı
Ne Bu diye bir oyun var.
hı.
Böyle isimler çıkıyor. Şöyle tutuyorsun. Sen onu anlatmaya çalışıyorsun.
Ha.
Tabu benzeri. O çok Türkiye'de 600 bin civarı indirmesi olan bir oyun. O bizim.
İsim de çok güzel gerçekten. Ne bu?
Ne Bu? İki U'yla arkadaşlar.
Hı. <laughs> Hepimiz indiriyoruz arkadaşlar ve yayından sonra oynuyoruz.
<laughs> Ondan sonra- Aynen hazırız.
Hazır mıyız? Ben Tanerman'la aynı takımda olmak istiyorum. Çünkü gerçekten iyi anlaştık. Ben ona güzel şeyler anlatabileceğimi düşünüyorum.
Hadi bakalım. Bunun dışında tabii yani müzik benim hayatımın odak noktasında olduğu için biz aslında bu yönümüzü müziğe de yansıttık zamanında. Belki hip hop'la ilgilenen arkadaşlar bilir, beni yakından tanıyanlar ve yakın takipçilerim de bilir. Birkaç sene önce Beatografi adında beat yapan insanların beatlerini sattığı bir platform da oluşturmuştuk ve 2-3 senede orayı yürüttük.
Hı hı.
Ondan sonra diğer işler çok ağır basması ve Beatografide gerekli geri dönüşümü çok alamadığımız için onu artık yürütemeyip kapattık gibi. Yani böyle ne biliyorsam aslında ve ne hissediyorsam onu böyle o konuda üretim yapmaya çalışan bir adamım.
Hı hı.
Temeli müzik olmak üzere diyeyim.
Peki can alıcı bir soru soracağım.
Tamam.
2024 yılında kendini nerede görüyorsun?
<laughs> Bir anda iş görüşmesine döndü.
<laughs> Ya?
Ya 2024 yılına ne kadar var? 6 yıl var değil mi?
Evet.
Bir de bir şey gördüm, şimdi konuyu saptıracağım. Diyorlar ki 2000 farkında değilsiniz diyorlar, 2024 2010'dan daha yakın.
Evet, evet.
Gördün mü o yazıyı?
Evet gördüm. 2030'da 2005'ten daha yakınmış. Çok da onlarla.
<laughs> O da doğru. Ya benim aslında hani az önce bir idolüm Kanye West demiştim. Benim aslında çocukluktan idolüm Dr.
Hı hı.
Dre. Ve o adam, ben yani o adam gibi olmak istiyorum diyeyim. Yani müzik temelli ve müzik çıkışlı ama böyle müzik dışında birçok konuda hani onun nasıl mesela kulaklığı var, Beats var, ondan sonra Apple Music'le ilgili ilişkisi var gibi hani müzik temelli birçok girişimde bulunmuş, birçok gence yani ben de dahil olmak üzere ilham olmuş ve böyle hani farklı yönlerden birçok iş yapmak isteyen insana ilham olacak biri olmak istiyorum diyeyim.
Evet.
Yani her zaman müzik yapmak istiyorum. Her zaman prodüksiyon yapmak istiyorum ama onun dışında da müziğe ve gençliğe hizmet etmek istiyorum.
Hı hı. Peki Taner adlı bir kulaklık çıkartır mısınız ileride?
<laughs>
Birazcık komik olur ama sonuçta onlar yapmış.
Dr. Dre'ninki Dr. Dre değil. Öyle bakınca benimki de Taner olmamalı.
Yani bilmiyorum. Dr. Taner. Bence kötü değil. Bir düşünün bence yani.
Bakarız ona. Ona daha var.
Hı hı.
2024'de daha var. Bir Kanye West başkan olsun.
DJ Artsa da <laughs> DJ Artsa da işin ameliyathanesi diye bir albüm gelecek mi diye sormuştum. Ona da Arzt doktor demekmiş Almanca'da.
Hı hı.
Oradan bir espri yapmıştık. Buradan analım.
Hı hı.
Konuk aldığım 3. prodüktörsün.
Aha.
Gerçekten de çok eğlenceli bir prodüktörsün. Tebrik ediyorum seni.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi elimde 6 tane soru var. İzleyicilerimize diyoruz ki Tanerman'a soru sormak istesen hangi soruları sorardın diye. Onlar da bize soruları ulaştırıyorlar. Yaklaşık 25-30 tane soru geliyor ama biz en iyilerini, en böyle uzun olmayanlarını seçmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Diğer arkadaşlar lütfen üzülmesin, darılmasın bize.
Gerçekten de eliyoruz. Elemek zorundayız çünkü vakit yok gördüğünüz gibi.
Tabii.
Hazır mısın? Kendin sor kendin ye bölümü başlıyor. İsim güzel mi?
Nasıl yani?
Kendin sor kendin ye bölüm.
Ha, seyircilere diyorsun onu.
Evet.
Tamam, bir an için ben mi soruyorum falan.
Yok.
Okey.
Onlar kendisi soruyor ve cevapları kendisi alıyorlar. Burada ben sadece aracıyım.
Tamam. Anladım.
O zaman birinci soru geliyor. SMN'li Ali 76 sormuş. Prodüktörlüğe başlamadan önceki hayatı nasıldı iş olarak?
Yani prodüktörlüğe zaten 14 yani 15 yaşında hani başladığım için müzik prodüktörlüğünü kastediyorum. Aslında ondan önceki hayatım ergenlik diyeyim.
Hı.
<laughs> Ama işte az önce anlattığım prodüktörlük dışı bilgisayar mühendisliği tarafım vardı.
Hı hı.
Ama her zaman da müzik yapıyordum. Çok da bir önce hayatım yok aslında.
Tamamdır. Büşra sormuş. Tankut'la ne zaman tanıştılar ve ona göre Tankurt Manas nasıl biri?
Çok şak şey bir soru hani. Şimdi
Onun hakkında ne düşünüyorsun sorusu.
evet. Ya Tankut Manas'la nasıl tanıştım? Aslında biz Red Bull'un serbest atış projesi için tanıştık.
Evet.
Ondan önce tanışmıyorduk. Şöyle bir dengesizlik oldu. Yani dengesizlik derken doğal olarak biz Red Bull dönemi tanıştık ama Red Bull çekildikten yayınlanasıya kadar bir süre geçti ve o sürede çok yakınlaştık.
Hı.
Herkes bizi birlikte gördü. Sonra Red Bull projesi yayınlandı. Ve dediler ki ya bu herif, bu adamlar zaten sürekli birlikte takılıyor. Neden hep onları?
Hı hı.
Halbuki biz orada aslında ilk ya da ikinci defa yan yana geliyorduk. O proje için tanıştık. Sonra daha da gelişti tabii. Hem müzik olarak hem ben Tankut'un sahnede DJ'liğini de yapmaya başladım. Tankut nasıl biriye geçeyim? Ya benim için yani bir kere çok böyle duygusal, çok iyi niyetli ve temiz.
Duygusal. Duygusal mıdır Tankurt Manas?
Evet, duygusal. Çok duygusaldır.
Hı.
Ya ama bunu şöyle, ya şimdi duygusallıktan ne anlıyorsunuz bilmiyorum da benim anladığım şu. Yani duygularıyla hareket etmeyi seven.
Hı hı.
Ya insanlar bunu deyince romantik mi, aşk hayatı falan gibi şeyler geliyor. Onlarla ilgili hiç bir şey kastetmiyorum. Yani bir insanın gözüne baktığında ne kadar şeydir, stratejik veya böyle mantıksal mı hareket eder yoksa kalbinin sesini mi dinler? Ben Tankut'ta onu görüyorum.
Evet.
Çok temiz, çok iyi niyetli, çok yardımsever. Yani övebileceğim kadar överim. Çok seviyorum çünkü.
Hı hı. Peki sizce vasıfsız rapçi duygusal mıdır yoksa mantıksal mıdır? Mantıksal. İlk kez kullandım bu kelimeyi. Bu soruyu cevaplamıyorsunuz değil mi? Çünkü vasıfsızım.
Hayır, şu an bir düşünüyorum.
Hı.
Yani daha duygusalımsı geliyorsun. Ama şey hani mantık kısmı da yok değil. Ama neden diyorum bak. Zaten özellikle ben yani hip hop gibi, rap gibi böyle çok da yeni olan bir şeyin peşinde koşturan insanların çoğu bence zaten duygusal yapıya sahip.
Duygusaldır.
Çünkü aslında yani biz bu işi severken sen de öyledir. Yani bunu böyle ben bunu yapayım, çok başarılı olurum, çok bana gelir ama böyle bir strateji kurmuyorsun. Sevdiğin işin peşinden gidiyorsun.
Doğru.
Yani zaten bunu yapan adam duygusaldır.
O zaman çok fazla seni zorlamadan 3. soruya geçiyorum. Hazır mıyız?
<laughs>
Bu bir bonus soruydu. 3. soruya geçtim. Emre Günakın sormuş. Boom Bap ve Old School Type Beats altyapılar ana akım kitleye, mainstream'e ulaşıp hitap eder mi?
Niye etmesin? Yani bu zaman için mi soruyor onu anlamadım.
Genel olarak soruyor.
Zaten yani rap'in en meşhur olduğu dönemlerde baktığında 90'larda zaten bu tarz beatlerle mainstream oldu.
Değil mi?
Tırnak içinde mainstream oldu dediği için söylüyorum. Yani şu anda biraz daha geri planda gibi gözüküyor olabilir ama sonuçta hip hop'un temel taşı. Her zaman da alıcısı ve şeyi vardır yani dinleyicisi.
Hı.
Neden olmasın?
Ceza, Fuat, Sagopa zamanlarında zaten boom bap tarzlarda ünlü olmuşlardı ve bir sürü de filmde, dizide yer almışlardı.
Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii. Yani temel ruhu oluşturdu.
Hı. Tabii siz daha çok bilirsiniz. Ben 97'liyim sonuçta. 20-21 yaşındayım.
Olsun olsun.
Tabii. Ben artık eskiden size New School diyorlardı. Artık biz New School'uz.
Doğru.
Hı.
Ben onu görüyorum. Jenerasyon değişiyor.
Gözlerimdeki ateşi görüyor musunuz peki? Bu ateş bütün piyasayı yakacak.
Yanan hadi bakalım.
Hazır mıyız? Dördüncü soruya geçiyorum. GNC03 sormuş. Sample beat yapmayı seviyor mu?
Ya ben aslında bu sorula bunu da alıyorum mesela genelde. Ben sample beat pek yapmıyorum. Çünkü yani benim beat yapmaya başladığım dönemlerde böyle sample davaları Amerika'da çok meşhurdu.
Hı.
Ve işte şu kişi şuradan sample almış, sonra şu kadar milyon dolar telif ödemek zorunda kalmış, mahkemeler bilmem neler. O zaman o yaşlarda benim gözüm korktu. Ve hani ya bir şey yaparken sanki böyle Ankara'da kendi evinde yapıyorsun da Amerika'dan biri gelip sen falan diyecek, CIA basıyor falan.
Camları kırıyor gibi içeri gaz bombalarıyla.
<laughs> O kadar değil, abartıyorum tabii ama şey hani bunu yapmamak gerektiğini düşündüm. O yüzden hep kendim bir şeyler üretmek konusunda çalıştım. Şu anda sample beat denemez ama hani dünyadan böyle bir şarkıda kullanılmış değil de beatmakerlar için üretilen böyle bazı ve satılan hani kullanması legal sample kitler oluyor.
Hmm.
Kullanırsam oradan kullanıyorum.
Oradan kullanıyorsun.
Aynen.
Gerçekten de çok başarılısın. Devam ediyorum.
Teşekkürler.
Beşinci soruya geçtim. Tanerman'ı övmeye doyamıyorum sevgili izleyenler. Beşinci soru. Aliyev sormuş. En sevdiği plugin nedir?
Biraz teknik bir soru. <laughs>
Tabii. Ben anlamadım mesela şu anda Aliyev'le senin aranda.
O zaman bilmeyenlere de anlatayım mı?
Tabii. Bana bakmayın, şu kameraya anlatın.
<laughs>
Çünkü ben muhatabınız değilim şu anda. Bilmiyorum çünkü.
Kim, Ali miydi ismi?
Aliyev.
Ha, Aliyev. Ya şöyle, bu aslında müzik yaparken kullandığın enstrümanlara kastediyor arkadaşımız plugin derken. Böyle kayıt programına enstrümanlar yüklüyorsunuz. Virtual instrument zaten İngilizcesi. Synthesizer temelli oluyorlar ya da sampler temelli. Benim en sevdiğim yani plugin şu aralar Sylenth. Eskiden Massive'di. Aliyev'e söyleyeyim buradan.
Bol bol kullanıyorum. <laughs>
Gerçekten de hiçbir şey anlamadım. Ali, umarım sen anlamışsındır.
Ya sen ama iyi seçmişsin çünkü şey ben mesela YouTube'da böyle bu tarz videolar çektiğim zaman gerçekten o kadar çok teknik soru geliyor ki çok teknik bir video oluşuyor.
Hı. Bu arada son sorum YouTube'la ilgili. O zaman direkt o soruya geçelim ve bağlantıyı kuralım.
Aklıma geldi.
Atatürkman sormuş. Bu arada isminde bir ulama var.
Manola.
Atatürk olmuş. Ata Türkman normalde ismi arkadaşım.
Ha.
YouTube'u bıraktım demiş.
YouTube bir süredir aksattım, bırakmadım. Aslında YouTube'a çok fazla böyle 2-3 farklı seri olarak projem var. Bir senedir ama hiç ilgilenemedim ya, yaklaşık bir senedir. Çünkü prodüksiyon kısmı çok zamanımı almaya başladı. Ben şu anda yeni bir single çıkaracağım. Yine Base Mode Records'tan. Ve onun klip çekimleri de var hatta önümde. Emrah Karakuyu ile birlikte buradan açıklamış olayım.
Öyle mi?
Aynen. İkimiz. Ve bu ve alttan alttan da bir albüm yapıyorum. Umarım önümüzdeki kış olabilir falan. Hani konseptiyle, şarkılarıyla bir yandan onları da oluşturuyorum.
Bu program nelere gebe sevgili izleyenler, dinleyelim.
Yani evet, bunları hakikaten ilk defa yani birkaç canlı Instagram yayınında söylemiştim.
Olsun, bize de prim oldu.
Ama <laughs>
Ne güzel oldu.
alttan alttan bir albüm hazırlıyorum. Zamanı daha belli olmayan. Bir yandan da ama kesin çıkacak olan bir single var. Sahneler için önümüz yaz, sahneler için çalışıyorum derken o yüzden biraz YouTube geride kaldı. Ama istenen seriler var yaptığım. Yeni seriler olacak. Devam edeceğim.
Acı biber yeme cezalı 10 dakikada beat yapma challenge ya da beat yapmaya çalıştık çok zor oldu İsimde videolarınız var mı?
Yok ama ben şey yapıyordum. Bu yani beni yine ilhamlandıran bir şeyi burada yapmak istemiştim. O da şey, internette Amerika'da veya İngiltere'de güzel böyle sevdiğiniz beatmakerların, prodüktörlerin evini gidiyorlar, geziyorlar. Ve stüdyosunu gösteriyorlar. Yani kullandığı ekipmanlardan müzik yaptığı ortama, hatta bir tane mesela hit olmuş bir altyapısı varsa işte onu nasıl yaptın? Böyle projeyi açıyor. Yani ne düşündün? Sonra nasıl gönderdin o adama gibi. Yani biraz daha böyle müzik yapanlara yönelik. Çünkü ben mesela müzik yapmaya başlamadan önce şey olarak, yani mesela bir beat'e başlamadan önce bazen öyle şeyler gaza getiriyor insanı. O adamı görüyorsun stüdyoda, ya ne güzel yapmış, işte böyle bir anda klavye çalıyor, kendini kaybediyor falan derken diyorsun ki hadi ben de. O bir gaz veriyor. Ben de hani Türkiye'deki gençlere o gazı vermek istediğim için bunu başlattım.
Hı hı.
Önce Bedo'ya gittim. Sonra Arts'a gittim. Devamı gelecek. Programın adı Prodüktörün Alanı. Bayağıdır Boogie'yi bekliyorlar benden.
Hı.
Bugi'yi de yapacağız.
Böyle bir şey olursa izlerim. Ben yemek yerken izliyorum genelde videoları ama Ramazan ayında olduğumuz için yemek yerken izleyemeyeceğim.
Hı hı.
Hatta şimdi bazı izleyicilerimiz sormuştur bize şu anda bu videoyu izlerken, madem Ramazan özel programı neden ortada kupalar var diye. Sevgili izleyenler, şöyle gösterelim. Ramazan özel olması dolayısıyla kupalarımız boş. Sadece Ramazan özel olması dolayısıyla, yoksa gerçekten de her türlü ikram ve her türlü yemek ikramı var. Buradan çıkışta da eğer oruçlu değilseniz size her türlü ikramı yapmaya devam edeceğiz Tanerman.
Teşekkürler.
Programımızın sonuna geldik. Ne düşünüyorsunuz?
Sağ ol. Yolunuz açık olsun, kolay gelsin. Teşekkürler. Çok eğlenceliydi umarım. Yani bu yolda hem burada güzel işler yaparsınız hem de mezun olup <laughs> iş hayatınızda <laughs> yani istediğiniz kariyer yönünde umarım ilerlersiniz yani.
Ne güzel iyi dilekler gerçekten de. Teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, sizlere de bu laf. İnşallah hepimiz güzel yerlere geleceğiz, değil mi? Şu anda herkesin gözlerinde o alevi görebiliyorum.
Evet.
Tanerman, tekrar teşekkür ediyorum. Buraya kadar yoruldum, geldin.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Önümüzdeki haftalarda başka konuklarla, yeni programlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Selim Armada. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim, beni anlaman gerek. Yeni bir program ve yeni tantana ama eskisinin aynısı yine manzara. Karşımda yetenekli onca kişiyle yine karşınızdayız ama farklı bir konsept.